Allah'ım sakin kalma challenge'ından sonra tekrardan Sunset map'ini kaldırabilir miyim ben bilmiyorum şu an. Yani o videoyu izlediyseniz ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Hiçbir şey yapamamıştım. üç entry gösteriyorlar. Yine kimsenin pasif karakter oynamaya niyeti yok. Allah'ım bir önceki maç da böyleydi. Ne olur tekrarı gibi olmasın ya. Vallahi korkuyorum ha. Brimstone oynayacağım lan.
Onlar yakar top.
Adamlar öldü A'da. Hatta asist bile aldık smoke'tan. Hala oradalar.
Dolduruyorum.
Duman indi.
Hızlı hızlı.
Mid var.
Buraya dikkat.
Benim şerifim vardı kanka benim. Sağımda.
Sağ ol canım abi. Helal. Adamı göremedim bile. Nice ya. T R girdim bu arada. Son üç dört videodur T R'de oynamıyorduk. Bir T R'de oynamak iyi gelecek ruhumuza. Yaralarımızı saracak. Oo, helal Reyna.
Mit mit mit. Silahımı alın çabuk. Koşun, vandal alın. Bırakmayın onları.
Duman indi.
Koş koş.
Böyle inersin. Dibine.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Çok korkunç şeyler oldu burada. B kuruyor.
Hızlı hızlı.
Buraya dikkat.
Şurada.
Spike yerleştirildi.
Kuvvet işareti burada.
Nice oğlum.
Var. B B B.
Duman atıyorum. Dibine.
Kenarda sıkıştı.
Av başladı.
Sol.
Spike yerleştirildi.
Angel'ın vuruşlara bak. Vay vay vay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Maşallah dediğim yine iki salise yaşamadı. Bu el bonus yapacaktık. Rahatta kalacaktık. Hepimiz silah çektiniz.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Ama yoksa. Hop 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 hop. Enti, enti, enti.
Reyna o silah sende mi?
Başka kız daha var takımda. Bomba geliyor.
Kuvvet işareti kurdum.
Mid kalabalık.
Dibine.
Lan.
Duman atıyorum.
Geliyor.
B dön dön dön.
Duman indi.
Main smokladım.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Helal lan. Bayağı iyi. Allah'ım ya Rabbim. Gelen gideni aratır diyorlar ya. Bazen yalan oluyor bu ya. Allah'ım gelen iyi ki gelmiş diyorsunuz yani. Bacım bizi taşıyor ya. Bacım bizi sırtladı taşıyor ya. Sage bacım. Orbalıyor.
Şurada.
Duman indi. Dibine.
Phoenix var.
B.
B mi?
İki var burada.
Döner mi bunlar?
Döner bunlar.
Adam bana cevap verdi lan mik basmadan. Sizle konuşmuştum YouTube.
Bir düşman kaldı.
Düşman işareti. Şurası.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye.
Helal lan.
İşte
Aa, bizim takım. Ya işte. Ya böyle karşına geleni vuracaksın.
Katliam görmediyse.
Ya da öleceksin. Oyunun amacı zaten bu arkadaşlar. <laughs> Valorant beşe beş yapılan.
Spike yerleştirildi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
seksen yedi Phoenix.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Main'e kaçtı Clock. Geri gelmiş pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage alır ha.
seksen Reyna.
Bir düşman kaldı.
Ay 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 ay. Ay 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 sen, sen çok fenasın, aldın bu ele.
Beni kaldırsan.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Sen var ya çok fenasın. Helal kız sana.
Duman atıyorum.
Mid.
Duman indi.
Dönebilirler. Neon'u vurdular arkadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dönmezler gibi.
Bir düşman kaldı.
Söndü. Ultim Gökte ne var?
Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Ulan ya. Bunu yanlışlıkla mı aldı Sova? Dur kullanayım bari, boşa gitmesin.
Ben kaçar.
<laughs> Diyorum ki az önceki elden kim Ares save'ledi, ne alaka? <laughs> Adam yanlışlıkla Ares'e tıklamış.
Buradalar ya. Reyna iki var. seksen Cypher.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
<laughs> Bir tane daha mid var.
Tek tabanca.
Yapma kanka ya.
Kötü timing, adam geçmiş sağa
Böyle vuruş mu var ya?
Duman indi.
doksan dört Claw.
Sağda var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine Sage'e kaldı ihale.
Yok
Çok iyi vuruyor ya. E eğimi çok dümdüz gidiyor kızın maşallah. Baksana tarıyor tarıyor titretmiyor silahı be.
Ay.
Duman atıyorum.
Gelecek mid.
Ya koşarak vuruyor amına.
Abi klasikte ne yapalım?
Burası var.
yirmi altı vurdum.
Spike yerleştirildi.
Çekemedim silah ya. Yapacak hiçbir şey yok. Aslında Spectre falan alsam. Kız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anne.
Site.
Mid var.
E, yüz kırk Phoenix.
Bir tane daha var.
Öldü cesedi. Şey, ultisi.
Temizlendi.
Çok ağır kaybetmek ya da çok ağır kazanmak gerçekten sarmıyor ya. Başa baş mücadelenin verdiği zevki hiçbir şey vermiyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Soluna pikleyerek çık. Sağa zaten okla taradın. Sağa bakarak çıkmanın bir an- anlamı yoktu yani. Bunu söylüyordum. Uygulamalı gördün sen. Oraya ok attın. Adam o kadar kısa sürede oraya dolanamaz.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
O ok orayı tararken sen sola pikleyerek çıkmalıydın.
Harcamadıklarımızı
Buna dikkat et.
Side side.
yüz yirmi race.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Oo. Kötü. Nice.
toprağa dön.
N T. Yapacak bir şey yok.
beş ikiden yedi beş oldu.
beş ikiden yedi beş oldu. O kadar üst üste mi kaybettik ya?
Taraf değiştiriliyor.
Kaderimiz aynı olmasın ya. Bu map'te kaderimizi değiştirelim ya. Bir üst üste kaybetmeyelim aynı map'te yani.
Görüş sağlıyorum.
Kuvvet işareti kurdum.
Görüldüler.
B'ye girdik.
Silah var.
Bir tane daha var mid.
Site boş gibi. Gelmiş burada.
Bariyer kuruldu.
Alright.
Şurası.
Spike yerinde.
Duman atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Duman indi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. İşaretimle.
Geldi burada. Sol.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat. Sen bir kayasın.
Ulan o kadar mermi taradım. Hiçbiri mi rastgele adamın kafasına falan gözüne denk gelmedi ya.
Bense bir dağ.
Ben olsam var ya otuz kere kafama denk gelirdi o mermiler.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek. Dolduruyor.
Şu duvarı kıralım ki tribe girsinler.
Sağda soba.
Dolduruyor.
Ay.
Oo, döndüler.
Spike B'de düştü.
Bir tane daha cover var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm, kalmadı.
Tertemiz.
Çektiğimiz eli verdik değil mi? Adamlar çekmiş miydi acaba?
Unutmayın.
Yo, Ghost'la öldürdüler.
Mermiler acıtır. Ben kaçar.
Keyifsiz. Hiç hoş değil.
A gidek direkt. A ne yapıyorsunuz? B değil.
Kız bir şey demedin ki, niye ne yapıyorsunuz diyorsun. Sen buraya geldin, biz de peşinden geldik. Biraz gergin Reyna. Kaybetmek istemiyor. Ama kaybetmek istemediği için niye gergin?
Yer.
Linkli o.
Adios.
Helal oğlum be.
Spike yerinde. Duman atıyorum.
Ya gördüm gördüm adamı şeyde işte.
Orada. Dolduruyorum.
Sol yakın yüz otuz yedi can çekiyor. Kız kız gösterme kıçını.
Gösterme gösterme kaç.
Yük kalmadı.
Çok hararetli ya.
Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyun.
Ya kanka ya.
Double, double pick atsaydın.
Ne ya? Ya.
Enti.
Ne?
yüz otuz vurdum ona ya. Onu öldürebilsem.
Abi sur verseniz. Hadi verin gidelim ya.
Sen niye bu kadar tilt oldun ya? Vallahi beni gerecek ha.
Bu senin için kardeşim.
Vallahi sakin kalma challenge'ımı bozduracak bu çocuk bana.
Düşman silindi. Duvar dolduruyorum.
İki canı kaldı Sage.
Dibine. Spike taşıyıcımız düştü.
Adam yanlışlıkla mermi değdirse öleceğim.
Spike B'de düştü.
Canım yok.
Ayakta kalan son oyun.
Güle güle.
Yapabileceğim hiçbir şey yok ya. yetmiş vurmuşum Reyna'ya da. Sage'in canı yok muydu acaba? Neden dönüp bana can atmadı?
Bıçaklara da dikkat.
Smoke'layayım mıydı Reyna?
Duman atıyorum.
otuz beş.
Silindi.
Hop. Helal.
Duman indi. Görüş sağlıyorum. Duman indi.
Vefat. Şimdi eğlenme sırası bende.
Dibine.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Şurada.
Burası.
Burada o. Tam minimap'e bakarken önüme çıktı. Keşke ulti bekleseydim ya.
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah.
Sona
Ya Sage niye risk alıyorsun ki ya?
Allah Allah.
Tek tabanca.
Birader sen ne sıkıntı bir çocuk çıktın ya.
Ben mi kabahatli oldum şu an?
Adamları elimizde elimizde hediye ettik adamlara ya.
Herkesin huzurunu kaçırdın be birader ya. İşte bak bu sıkıntı. Ben kendi kendime söyleniyorum. Kimseyi huzursuz etmiyorum. Şimdi Sage'in de modunu düşürecek o. Benim de modumu düşürecek. X'in de modunu düşürecek. Y'nin de modunu düşürecek. Hani sen yirmi bir vurmuşsun. Bu kadın yirmi vurmuş. Sen niye ona niye risk alıyorsun diyorsun? Sen niye risk alıyorsun? Kazanmak için risk alıyoruz hepimiz daha. Hiç hoş değildi yaptı.
Görüş sağlıyorum. Taşıyıcımız öldürüldü.
Hmm, hoş değil.
Spike A'da düştü.
Yok oldu. Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultisi var bunun.
Spike bende.
Plantlerim, ben geri oynayayım. Ultim var.
Gidip ölün lan. Lose zaten, hadi gidip ölün ya.
Bana geliyor.
Drone gönderiliyor. Tekmili birden.
Kimsenin de adamı iplememesi muhteşem değil mi?
Kuvvet işareti burada.
Dön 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 dön.
Burada step duydum sanki, Sova hariç birinin step'iydi o ama.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Dibine. A'da düşman görüldü. Gökte ne var? Drone gönderiliyor.
Sage onu sıkıştırmıştım ya.
yetmiş dört Claw.
Av başladı.
B boş dönüyorum Neon.
Alo.
Spike yerinde.
Alo mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti. Burası. Burası.
Savunucular kazandı.
Spike'ı bile kendi kendime pinliyorum yemin ederim ya. Bu kadar kazanmamayı isteyen bir takım olamaz ya. Son oynadığım birkaç elde o kadar sinir stres sahibi etti ki beni Reyna. Gergin gergin oynadım. Biraz daha iyi olabilirdi. O Spike'ı kimsenin pinglememesi, sona kaldığında yalnız kalan. Kendi kendime map'i açıp Spike'ı pingliyorum. Nerede ona göre oynayayım diye. Umurlarında bile değil gerçekten. Bomboş oynuyor bazı insanlar. Bu maçta tam olarak öyle bir maçtı benim gözümde. Ben yine kaldım plat bir sıfır arar. Yoruldum ya, yoruldum valla, ben de oynayamıyorum artık. Yani bu dereceli serileri beni çok yoruyor. Stres olmadan, sinir olmadan herkese saygı gösterip oynamak çok zor. Yine de izleyen herkes için çok teşekkür ediyorum. Size kocaman öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.